onuncu Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dokuz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dokuz. Kişilerin ekonomik görünümü yönerge. Aşağıda verilen bilgiden ve grafiklerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılına ait sıfır, on dört yaş ve on beş yaş üzeri nüfus miktarları, iş gücü durumu ile istihdam edilen nüfus ve işsiz nüfus sayıları verilmiştir. bir. Kendinizin ve ailenizin grafiklerde belirtilen hangi kategorilere dahil olduğunu yazınız. Cevap: onuncu sınıf öğrencileri genel olarak on beş yaş ve üzerinde olmalarına rağmen öğrenci olduklarından dolayı istihdama dahil olmayanlar grubu içinde yer alır. İkinci istihdam kavramının zıddı olan kavram nedir? Cevap: grafik üçten anlaşılacağı üzere istihdam kavramının zıddı olan kavram işsizliktir. Üçüncü istihdam kavramının tanımını yaparak bu kavrama karşılık gelecek yeni bir kelime öneriniz. Cevap: çalışma çağında yer alan bireylerin herhangi bir işte bulunma durumudur. onuncu Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.